Nevşehir'in parlayan yıldızı Simya Koleji'nde sosyal aktiviteler bitmek tükenmek bilmiyor. Bu kez futbol turnuvası düzenleyen Simya Koleji kendi sahasında öğretmen ve velileri karşı karşıya getirdi. Dostluk içerisinde başlayan futbol müsabakasında veliler kameralarımıza böyle birlikte poz verdiler. Maç öncesi mikrofonlarımıza futbol müsabakası ve Simya Koleji ile ilgili şunları söylediler.
Merhabalar, ismim İkram Çıvak. Simya Koleji'nde öğrencilerimiz var. Onların velisiyim.
Simya Koleji hakkında neler düşünüyorsunuz? Nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel bir kolej aslında. İlk açıldığı zaman çocukları yazdırırken insanlar hani nasıl olur acaba yeni bir kolej Nevşehir için ideal olur mu diye düşünürken belki şahsi fikrim çok kısa bir sürede hızlı bir ilerleme sağladı. Yani çocukların da burada huzurlu ve güzel bir eğitim aldıklarını görünce biz veli olarak devam etmeye karar verdik. Çocuklar 3 yıldır Simya Koleji'nde devam ediyorlar yani.
Kaç çocuğunuz burada?
Efendim?
Kaç çocuğunuz burada?
İki çocuğumuz var burada. Biri ilk öğretimde, biri de liseye yeni geçti 9. sınıfta.
Peki kolejimizin aktivitelerini nasıl buluyorsunuz? Neler yapılıyor?
Aktiviteler olabildiğince aslında güzel fikirlerinden biri ebeveynlerin de sosyal aktivitelere katılmalarını sağlıyorlar çocuklarla beraber. O kendi açımdan güzel bir düşünce. Çünkü çoğunlukla gördüklerimizde çocuklar üzerine oluşan bir sosyal aktiviteler yer alıyor okullarda. Ama Simya Koleji olarak daha çok velileri de içine katmaları biz ailecek olarak sevindirici bir durum oluyor. Yani örneğin bahar şenlikleri, çocukları eğlendirircesine aynı zamanda ebeveynlerin de burada eğlenceli bir zaman geçirmesini sağlıyorlar. Örneğin şu an içerisinde bulunduğumuz futbol turnuvası gibi babalar turnuvası bence akıllıca ve güzel bir aktivite oldu yani bizim için. Sosyal tesislerden de bizim de faydalanmamızı sağlıyorlar. Hem güzel bir düşünce oldu.
Bugün babalar turnuvası var. Öğretmenlerle sizler maç yapacaksınız. Kazanır mısınız, kaybeder misiniz?
Vallahi o biraz zor bir soru ya. Daha önce organizasyon olmuş gibi <laughs> bu ikinci maç.
İlk mi oluyor bu maç?
İlk maçımızda yenildik. Güzel bir yenilgi aldık. Umarım bu maçta galibiyetle tersine çeviririz gidişatı.
Ben de bir babayım. Sizin tarafınızdayım. <laughs> Umarım bugün babalar kazanır.
Teşekkür ederim inşallah. Bakalım hayırlısı olsun. Önce bir güzel, umarım sakatlık olmadan güzel bir turnuva geçer.
Merhabalar, ben Gökhan. Fizik öğretmeniyim Simya Koleji'nde. Aynı zamanda veliyim. Turnuvaya geldik. 20 yıldır da Nevşehir'de öğretmenlik yapmaktayım. Hep özel sektörde çalıştık. Şimdi böyle güzel bir turnuvada, böyle bir organizasyonda velilerimizle beraberiz.
Simya Koleji'ni bize biraz tanıtır mısınız?
Simya Koleji öğretmen kuruluşudur. Ortakların hepsi öğretmen. Burada çok özverili çalışmalar yapıyoruz. Yani öğrencilerimiz burada bizimle arkadaş oluyorlar, kardeş oluyorlar. Hepsini iyi bir şekilde üniversiteye de hazırlıyoruz, hayata da hazırlıyoruz.
Özverili bir kurumumuz biz. İnşallah bu şekilde devam ederiz.
Aktivitelerden biraz bahseder misiniz?
Yani şöyle aslında biz ilk 9 ve 10'da öğrencilerimizi aldığımızda daha çok sosyal etkinlikler, hayata hazırlama gibi yetiştiriyoruz. 11'den itibaren de üniversiteye hazırlık kurslarımız gibi. Yani burada temel amacımız aslında bir üst kuruma iyi bir şekilde hazırlamak. O da üniversiteye. Öğrencilerimizi ben iyi hazırladığımızı düşünüyorum. Ya biz aslında şöyle eğitimin bir bütün olduğuna inanıyoruz. Yani sadece öğrenci öğretmen değil, ailenin de bu işin içinde olması gerektiğini düşünenlerdeniz. Onun için aileyi bu işin içine katabilmek için böyle bir turnuva düzenledik. Tabii Sinan hocamın aklından çıktı bu. Ama şu an kendisi burada yok.
Öğretmenler mi yenecek bugün, babalar mı sizce?
Bizim takım bu sefer çok iyi. Zaten biz her hafta oynuyoruz burada. Öğretmen ve öğrencilerle beraber. Biz organize bir takımız. İnşallah biz alacağız bu maçı. Sağ olun, teşekkürler.
Merhabalar, Hüseyin Çakıcı ben. Türk Dili Edebiyatı öğretmeniyim. Hem bu okulda bir veliyim hem de Simya Koleji'nin kurucularındanım.
Aktiviteler hakkında neler söylemek istersiniz?
Uzun süre emek verdiğimiz bir oluşum zaten Simya Koleji. 2019 yılında hayatına başlamıştı. Ondan öncesinde ortalama 20 yıllık tecrübemizi bu işe yatırarak okulumuzu açmak için gayret etmiştik. O yüzden sahada tecrübelerimizi yansıttığımız, gözlemlediğimiz bütün özel okul çalışanlarının, özel okul işlemlerinin, özel okul faaliyetlerinin artılarını eksilerini süzdüğümüzü düşünüyoruz. Bu vesileyle de okulumuzda hem kapalı alanlarda hem günümüzde daha uygun olan açık alanlarda bütün sportif faaliyetleri destekleme çabasındayız. Dolayısıyla da bunu da hem velilerimizi dahil ederek hem de öğrencilerimizin öğretmenlerini dahil ederek bir kaynaşma organizasyonu diye düşündük. Cumhuriyetimizin kuruluşunda 98. yılını armağan ettik. İnşallah karşılığını görür. Vallahi yeni haber aldığımız üzere güvendiğimiz 1-2 elemanımız son anda gelememiş. Biz zaten bir mağlubiyet aldık ne yazık ki. Bu ikinci ve bizim prestij maçımızdı. Rakibin de bir mağlubiyeti var. Şimdi denk görünüyoruz. Ama bakalım rakipler ne olacak. Ama bizim 3 farklı alacağımızı düşünüyorum. Bakalım ne olacak.
İsmim Ragıp Budak, fizik öğretmeniyim. İmam Hatip Lisesi'nde, Proje İmam Hatip Lisesi'nde çalışmaktayım şu anda. Simya Koleji şu anda gerçekten Nevşehir'in yani eğitim öğretim açısından çok önemli bir eksiğini kapatıyor. Yani öğrencilerin de bu konuda okullarından çok memnun olduklarını düşünüyorum açıkçası. Nevşehir'e ihtiyaç vardı. Sağ olsunlar şu anda bu açığı da çok iyi kapatıyorlar diye düşünüyorum.
Aktivitelerini nasıl buluyorsunuz?
Aktiviteleri ben, oğlum da burada şu anda okuyor. Yani ben gerek pandemi sürecinde olsun, gerek diğer zamanlarda olsun, yani öğrencileri motive etmek açısından gerek sosyal gerek ders olarak yeteri kadar ben çalıştıklarını düşünüyorum. Babalar turnuvası gerçekten şu anda biz ikinci maçımıza çıkacağız. Ama çok ihtiyacımız varmış. Böyle stres atmak için, motivasyon için çok eğlenceli, çok keyif alarak oynuyoruz. Her ne kadar ilk maçı yenilsek de <laughs> umarım ikinci maçımızı kazanacağız. <laughs>
Mustafa Güçlü. Lise son sınıfta Ezgi Güçlü'nün babasıyım, velisiyim. Böyle bir turnuva düzenledikleri için, düşündükleri için emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir turnuva oldu. Kaynaşma, hem öğretmen veliler arasında kaynaşma oldu.
Herkese teşekkür ediyoruz, emeği geçen herkese.
Simya Koleji hakkında neler söylemek istersiniz?
Valla ben kendi şahsım adına memnunum. Yani bu gibi sosyal faaliyetlerde de hem derslerde olsun hem sosyal faaliyetlerde ben çok memnunum yani. Çocuğum gelişimi açısından olsun, eğitim hayatı açısından olsun şahsım adına memnunum.
Babalarla öğretmenler arasında turnuva olacak. Hazır mısınız?
Hazırız. Geçen maç yenildik ama bu maç yenmeye düşünüyoruz. İnşallah yeneceğiz yani.
İsmim Zafer Kürkçü. 12. sınıf Günsü Yaren Kürkçü'nün velisiyim. Buraya turnuvaya geldik. Babalar ve çocukları adı altında. Bu tür etkinliği yaptıkları için de Simya Koleji ekibine teşekkür ediyoruz.
Simya Koleji hakkında neler söylemek istersiniz?
Simya Koleji şehrimize yeni bir renk getirdi. Çalışmalarından da memnunuz veli olarak. Gerek sosyal gerek kültürel etkinliklerin daha da artmasını istiyoruz. Biz her zaman onların yanındayız, onların destekçisiyiz. Onlara başarılar diliyorum. Hazırız, biz her zaman hazırız. Sürekli yaptığımız iş. Çok güzel bir etkinlik. Daha önce insanlar spor yapma imkanı bulamayan insanların bu tür etkinliklerle böyle şans verilmesi hepimiz adına sevindirici. Teşekkür ediyoruz o konuda.
Arif ben, Arif Alkan. Buradaki bir öğrencinin velisiyim. Bir organizasyon var şu an. Futbol organizasyonu. Velilerin katıldığı. Buna katılıyoruz şu an.
Simya Koleji hakkında neler düşünüyorsunuz?
Valla yani çocuğumuzu gönül rahatlığıyla gönderdiğimiz, hocalarımızı birebir tanıdığımız, aile ortamı olan güzel bir kurum.
Şu an babalarla öğretmenler arasında bir maç olacak. Hazır mısınız?
Yani sadece öğretmenler değil, öğretmenler, babalar, aynı zamanda öğretmen olup burada işte aynen öyle, aynen öyle. Böyle bir karma şey var. Güzel bir organizasyon ya şey. Yani velilerle kurumun kaynaşması için güzel bir organizasyon.
Sonrası ise sahaya çıkıp birbirlerine rakip oldular. Kıran kırana bir maç oynadılar. Daha sonra ise kazananı belli olmayan karşılaşmanın sonunda centilmence sahadan ayrıldılar. İşte o dostluk görüntüleri.